Şimdi sizi çok ama çok geriye götüreceğim. Tam 1.3 milyar yıl öncesine. İnsanlığın daha esamesi okunmazken, hatta dinozorlar bile yeryüzündeyken, evrenin uzak karanlık bir köşesinde iki devasa nesne birbirine doğru amansız bir şekilde çekiliyordu. İşte bu, evrene bakış açımızı sonsuza dek değiştirecek bir fısıltının, kozmik bir yankının hikayesi.
Her şey bu soruyla başlıyor aslında. Böylesine eski, böylesine uzak bir olayın fısıltısı bize bugün nasıl ulaşabildi ve daha da önemlisi ne anlama geliyordu? Bu sorunun cevabını bulmak için yer çekimi ve uzay hakkındaki tüm bildiklerimizi bir kenara bırakıp her şeye en baştan bakmamız gerekecek.
Ve takvimler 14 Eylül 2015'i gösterdiğinde o oldu. Tam 1.3 milyar yıl süren o inanılmaz yolculuğun ardından o kozmik fısıltı nihayet dünyaya ulaştı. Bilim insanlarının duyduğu şey neydi biliyor musunuz? Saniyenin binde biri kadar süren bir cırt sesi. Evet, aynen böyle bir ses. Kulağa komik gelebilir ama bu kısacık ses astronomide yepyeni bir çağın başlangıcıydı. Peki bu ses ne anlama geliyordu? Bunu çözmek için öyle sadece teleskopla yıldızlara bakmak yetmez. Çok daha derine inmemiz lazım. Evrenin kumaşını, yani bizzat gerçekliğin dokusunu anlamamız gerekiyor.
Şimdi Einstein'ın o muhteşem fikrine gelelim. Einstein dedi ki, evren boş bir sahne değil. Aksine uzay ve zaman diye ayırdığımız şeyler aslında tek bir bütün. Tıpkı esnek bir kumaş gibi, bükülebilen, gerilebilen bir doku. İşte buna uzay zaman diyoruz. Yani şu an oturduğunuz koltuktan en uzaktaki galaksiye kadar her şey bu dokunun bir parçası.
Peki kütle çekimi ne o zaman? İşte o klasik ama harika benzetme burada devreye giriyor. Düşünün ki gergin bir lastik çarşaf var. Üzerine ağır bir bowling topu koydunuz. Ne olur? Çarşaf bükülür, bir çukur oluşur, değil mi? İşte güneş gibi devasa cisimlerde uzay zaman dokusuna tam olarak bunu yapıyor. Yani dünyanın güneşin etrafında dönmesinin sebebi güneşin onu bir iple çekmesi falan değil. Sadece güneşin yarattığı o devasa çukurun kenarında yuvarlanıyor olması. Yerçekimi dediğimiz şey aslında bu bükülmenin ta kendisi.
Tamam, dokuyu bükebiliyoruz. Peki ya bu dokuyu sallarsak? Mesela o lastik çarşafın üzerinde iki tane bowling topunu birbirinin etrafında hızla döndürürseniz ne olur? Çarşafta dalgalar oluşur ve yayılır, değil mi? İşte evrende de aynısı oluyor. Birbirinin etrafında çılgın bir hızla dönen iki kara delik gibi devasa şeyler uzay zaman dokusunda dalgalanmalar yaratıyor. Tıpkı suya atılan bir taşın yarattığı halkalar gibi. İşte 2015'te bize ulaşan o cırt sesi, o fısıltı tam olarak buydu. Kütleçekim dalgaları.
Kulağa basit geliyor, değil mi? Bir dalga geliyor, biz de onu yakalıyoruz. Ama hayır, bu bildiğimiz türden bir ses dalgası değil. Bu uzayın, evet, bizzat uzayın kendisinin bir anlığına esneyip sıkışması demek. Peki Tanrı aşkına, gerçekliğin dokusundaki böyle bir dalgalanmayı, böyle bir fısıltıyı nasıl yakalarsınız?
İşin en ironik kısmı ne biliyor musunuz? Bu fikri ortaya atan adam, yani Albert Einstein bile bunların tespit edilebileceğine inanmıyordu. Teoride varlar ama onları yakalamak imkansız diye düşünüyordu. Neden? Çünkü milyarlarca ışık yılı yol kat ettikten sonra bize ulaşan bu dalgaların etkisi o kadar ama o kadar küçük ki, yani akıl almaz derecede küçük. Atomdan bile daha küçük bir hassasiyetten bahsediyoruz.
İşte bu imkansız denen görevi başarmak için insanlığın inşa ettiği o inanılmaz makinayla tanışın. LIGO. Yani Lazer İnterferometre Kütleçekim Dalgası Gözlemevi. Aslında bu, evreni dinlemek için yapılmış devasa bir kulak. Hatta iki kulak. Biri Amerika'nın bir ucunda, diğeri öbür ucunda. Birbirinden binlerce kilometre uzakta iki tane devasa L şeklinde tesis.
Peki, bu devasa kulak nasıl çalışıyor? Aslında prensip inanılmaz zekice. Şöyle düşünün, bir lazer ışınını alıp ikiye bölüyorlar. Bu iki ışın birbirine dik, 4 kilometre uzunluğunda iki tünelden aşağı gidiyor. Tünellerin sonunda birer ayna var. Işınlar bu aynalara çarpıp geri dönüyor ve tekrar birleşiyor. Şimdi eğer her şey normalse iki kolun uzunluğu da tıpatıp aynı olduğu için geri dönen ışık dalgaları birbirini tam olarak yok eder. Dedektörde zifiri karanlık görürsünüz. Ama tam o sırada bir kütle çekim dalgası geçerse ne olur? O dalga kollardan birini bir anlığına uzatırken diğerini kısaltır. Artık ışınların kat ettiği yol aynı değil. Geri döndüklerinde birbirlerini tam olarak yok edemezler ve dedektöre minicik bir ışık sızar. İşte o an, çırt sesini yakaladığımız an o andır.
Peki minicik derken ne kadar minicik bir değişimden bahsediyoruz? İşte şimdi sıkı durun. LIGO'nun ölçebildiği o uzunluk değişimi bir protonun, evet atomun çekirdeğindeki o küçücük parçacığın çapının 10 binde birinden daha az. Yani bu, Samanyolu galaksisinin genişliğini bir insan saçı teli kalınlığında bir hatayla ölçmek gibi bir şey. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla akıl almaz bir hassasiyet. Tamam, elimizde bu inanılmaz hassas alet var ve bir sinyal yakaladı. Artık en başa, o büyük soruya dönebiliriz. 1.3 milyar yıl önce evrenin o uzak köşesinde kopan o kıyamet neydi? Sinyalin şekli, frekansı, her şeyi bilim insanlarına bir hikaye anlattı. Ve bu hikayenin kahramanları iki devasa kara delikti. Biri Güneş'ten tam 36 kat, diğeri ise 29 kat daha kütleliydi. Bu iki canavar milyonlarca yıldır birbirlerinin etrafında amansız bir dans ediyorlardı ve o son anlarda ışık hızının neredeyse yarısına ulaşarak kaçınılmaz sona doğru ilerliyorlardı. Korkunç bir çarpışma.
Ve işin en çılgın kısmı şimdi geliyor. Basit bir matematik yapalım. 36 artı 29 eşittir 65, değil mi? Ama birleşmeden sonra ortaya çıkan yeni, tek kara deliğin kütlesini ölçtüklerinde sonuç 62 güneş kütlesiydi. Peki aradaki 3 güneş kütlesi nereye gitti? Buharlaşıp uçtu mu? İşte burada Einstein'ın o meşhur denklemi E eşittir mc kare devreye giriyor. O kayıp 3 güneş kütlesi saniyenin binde birinden kısa bir sürede saf enerjiye dönüştü. Ve bu enerji evrenin dokusunu sarsan o devasa kütle çekim dalgaları olarak her yöne yayıldı. Düşünebiliyor musunuz 3 tane güneşin bir anda yok olup enerjiye dönüşmesini?
Bakın, bu olayın asıl büyüklüğü sadece iki kara deliğin çarpışmasını görmek değil. Çok çok daha ötesinde bir şey bu. Bu, insanlık olarak evreni anlamak için yepyeni bir duyu kazanmamız demek. Görmenin yanına duymayı da ekledik.
Şöyle düşünün, binlerce yıldır evrene sadece gözlerimizle bakıyorduk. Teleskoplarımızla ışığı topluyorduk. Ama ışık hassastır. Yolda önüne çıkan bir toz bulutu, bir gaz kütlesi onu engelleyebilir. Ama kütle çekim dalgaları öyle değil. Onlar için evrende hiçbir engel yok. Her şeyin içinden bir hayalet gibi geçip giderler. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık evrenin en karanlık, en gizli köşelerini bile duyabiliriz. Evrenin sırlarını bize fısıldamasını dinleyebiliriz.
Bu keşif aslında yüzyıllık bir emeğin, bir hayalin sonucuydu. 1916'da Einstein'ın kağıt üzerinde başlattığı o yolculuk dolaylı kanıtlarla devam etti ve sonunda 2015'te zaferle taçlandı. Ama asıl macera daha yeni başlıyordu. Çünkü kapı bir kere açılmıştı. Gerçekten de sadece 2 yıl sonra, 2017'de LIGO ve Avrupa'daki kardeşi Virgo dedektörleri yepyeni bir sinyal yakaladı. Ama bu seferki farklıydı. Bu ses, iki kara deliğin değil, evrendeki en yoğun cisimlerden olan iki nötron yıldızının ölüm dansından geliyordu. Ve asıl devrim tam olarak burada yaşandı. LIGO duyduktan sadece ve sadece 2 saniye sonra dünyanın dört bir yanındaki teleskoplar aynı noktaya döndü ve bir ışık patlaması, bir gama ışını parlaması gördüler. Tarihte ilk defa bir kozmik olayı hem duyuyor hem de görüyorduk. Bu bir devrimdi.
Peki bu neden bu kadar önemliydi? Çoklu mesajcı astronomi adını verdikleri bu yeni alan sayesinde bir sürü gizemi bir anda çözdük. O gizemli kısa gama ışını patlamalarının nötron yıldızı çarpışmalarından geldiğini kesin olarak anladık. Ama daha da inanılmazı var, evrendeki altının, platinin yani değerli ağır elementlerin nerede üretildiğini bulduk. Evet, tam olarak bu çarpışmalarda. Yani şu an parmağınızdaki yüzükte bulunan altının atomları büyük ihtimalle milyarlarca yıl önce bir yerlerde çarpışan iki nötron yıldızının küllerinden doğdu.
Anlayacağınız Kozmik Senfoni'yi dinlemeye daha yeni başladık. LIGO bize bu senfoninin tiz notalarını, yani yıldız boyutlarındaki cisimlerin çarpışmalarını dinletiyor. Ama ya o bas sesler, o derinden gelen gümbürtüler, yani galaksilerin tam kalbinde oturan o süper kütleli canavarların sesleri, onları nasıl duyacağız? İşte bunun için farklı bir enstrümana ihtiyacımız var. Çünkü LIGO'nun yeryüzündeki 4 kilometrelik kolları, bu devasa canavarların yaydığı o uzun dalga boylu, yani düşük frekanslı dalgaları duymak için çok kısa kalıyor. Çözüm ne? Gözlemevini uzaya taşımak.
Ve geleceğin o enstrümanının adı LISA. Laser İnterferometre Uzay Anteni. Bu seferki L şeklinde değil, dev bir üçgen. Güneşin etrafında dönen ve aralarında milyonlarca kilometre mesafe olan 3 uydudan oluşuyor. LISA'nın görevi ne olacak? Galaksiler birbiriyle çarpıştığında merkezlerindeki o süper kütleli kara deliklerin birleşme anını dinlemek. Yani evrenin gördüğü en şiddetli olayları en ön sıradan izlemek, daha doğrusu dinlemek.
Düşünsenize, evreni dinlemeye daha yeni başladık. Bu yepyeni duyumuzla kim bilir daha neler keşfedeceğiz. Belki büyük patlamanın kendisinden kalan o ilk fısıltıları. Belki bir kara deliğin içine düşen bir şeyin son çığlığını. Belki de bugün hayal bile edemediğimiz, aklımızın sınırlarını zorlayacak bambaşka şeyler. Kozmik Senfoni çalmaya devam ediyor ve biz kulaklarımızı daha yeni açtık. Bakalım daha ne melodiler duyulmayı bekliyor.